Gazze'ye yardım için devamlı kardeşlerimizle beraber seferber oluyoruz, yardımlar topluyoruz. Ancak bütün kardeşlerimizin kafasındaki soru şu: yapmış olduğunuz bu yardım programlarında toplamış olduğunuz o yardımlar Gazze'ye ulaşıyor mu? Ve gerekse de şu an Mısır'a gelmemizin amacı bu yardımları Gazze'ye göndermek veyahut da Mısır'da yaşayan Gazzeli kardeşlerimize yardımcı olmak. Bu soruyu şu an Gazze'den gelen, savaştan kaçan, yurtlarını terk eden Gazzeli kardeşlerimize soracağız. Eşref abi, Şu an elimizde imkan olsa bu yardımları, gerek maddi yardımları ve diğer yardımları Gazze'ye gönderebilir miyiz?
Buyur hocam. الآن بقول لك نفس السؤال اللي سألتك إياه، يعني لو صح لك هنا معونة تقدر تبعت لأهلك في غزة، لزوجك ولأولادك؟ إن شاء الله. Evet, burada birkaç kuruş olsa da onlarla paylaşacağım.
أنا أهم شيء كمان بنتي هذه بدها بامبرز وحليب لبنتها الصغيرة، فيش يعني بتعاني كثير والله.
En önemlisi bu benim kızım, Benim kızım ikiz doğurduktan sonra özel ilaç da ihtiyacı var.
يعني من امبارح بتعيط، فيش علبة حليب كان عندها.
Özel ilaca ihtiyacı var.
Peki bu yardımları nasıl gönderiyorlar?
كيف بتقدري تبعتي لهم لو قلنا لك ابعتي؟
عن طريق مكتب يعني.
عن طريق مكتب. Dövizci aracıyla. Bir dövizci aracıyla.
Aracıyla gönderebiliyoruz.
Evet. Biz şimdi bu evin, bu hanımın evindeyiz.
Evet.
Bu hanım Filistinli, Gazze'li. Onların evi bombardıman ile yıkıldı. Onun kocası yaralanmış. Onun kızı da şehit olmuş, bu kız.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Onun iki çocuk, erkek çocukları da yaralanmış. Şimdi ağır yaralandığında onlar erkeklere izin verilmiyordu Gazze'den çıkmak. Yani Mısırlılar izin vermiyorlardı.
Evet.
Ancak ve ancak bu hanıma ve onun kızına refakatçi olarak izin verildi de gelmişler Gazze'ye. Mısır'a pardon. Mısır'a geldiklerinde hastanede kalmışlar. كم شهر قعدتوا في المستشفى؟
7 شهور.
7 ay kalmışlar hastanede. كيف كان الوضع في المستشفى؟
على الآخر إهمال طبي على الآخر، ما في اهتمام فينا بالمرة.
Bakım yoktu.
عملت 4 عمليات وعلى الفاضي.
Hastanede bakım yoktu, ilaç da yoktu.
Evet.
Hiç bize önem vermiyorlardı. 4 ameliyat geçirdim diyor hanım efendi.
Evet.
Gene de iyileşemedim. Hastaneden çıktık, çıkardılar daha doğrusu. Özel hastaneye gittiğimiz için geri kabul etmediler hastaneye gitmemiz. Onun için Fettah Hoca'ya söyledim, kovuldular. Gerçekten kovulmak kelimesini kullanabiliriz. Buraya geldi, ev kira aldık, yani birkaç kişi, birkaç hayırseven kardeşlerimizden topladık da ev kiraladık.
Misafiri ziyaret ettik. Bundan sonraki zamanlarda da yani gerek hastane masraflarını elimizden geldiğince, eğer ameliyatı varsa elimizden geldiğince biz yardım etmeye çalışalım.
Ve aynı zamanda inşallah yine kira destekleriyle birlikte ve her ay elimizden geldiğince gıda yardımlarını da yani biz yine Türkiye'de de olsak bu ailemize devamlı yardım yapmaya çalışalım.
İnşallah. O zaman kaydedelim onları.
Gayret gösterelim. Kaydını alalım. Bilgilerini de alalım. Yani elimizden geldiğince sizin vasıtanızla zaman zaman biz gelerek bu ailelerin desteklerini yapalım. Hem de takibini sağlayalım. İlk geldiğimizde ne durumdaydı? Sonraki geldiğimiz zamanlarda ne durumda? Bunun takibini yapalım ve yardımlarımızı da ulaştıralım inşallah. Belki kapılar ötesine Gazze'ye gidemiyoruz ama Gazze'den bir parça ümmetin yarasını sarmaya çalıştığı bir parça. Biz de elimizden gelen desteği gayretimizle beraber yapmaya çalışalım.
Allah razı olsun, Allah kabul eylesin.
Amin cümlemiz.
الناس على اساس انه كل ما يجوا من تركيا نجيبهم عليك.
الله يبارك فيك، أهلا وسهلا، أهلا
ان شاء الله.
Elhamdülillah.
وسهلا.
في أمان الله. السلام عليكم.